Domates çorbası. Hazırlık süresi 8-10 dakika. 5-6 kişilik. Pişirme süresi tencerede orta ateşte 20 dakika. İç malzemeler: Domates 1 adet. Soğan 1 adet. Havuç 1 adet. Kereviz sapı 2-3 dal. Salça 3 çorba kaşığı. Un 3 çorba kaşığı. Kaşar peyniri 1 su bardağı rendelenmiş. Tereyağı ya da sıvı yağ. 3 çorba kaşığı tereyağı ya da 1 su bardağı sıvı yağ. Süt 1 su bardağı. Su 5-6 su bardağı. Tuz, karabiber. Tencerede 3 çorba kaşığı margarin ya da 1 su bardağı sıvı yağ kızdırın. 1 adet soğanı büyük halkalar şeklinde, 1 adet havucu jülyen biçiminde, 2-3 dal kereviz sapını dilimleyin ve tencereye ekleyin. 1 adet domatesi küçük küpler halinde doğrayın ve tencereye ekleyin. Hepsini birlikte yaklaşık 10 dakika kavurun. Sebzeler kavrulduktan sonra 3 çorba kaşığı salçayı ekleyip iyice karıştırın. 3 çorba kaşığı unu da ekleyin ve unla salçayı iyice kavurun. Üzerine 5-6 su bardağı sıcak suyu karıştırarak dökün. Yeterince tuz ve karabiberi serpin. Tencereye 1 su bardağı sütü de döktükten sonra 10 dakika karıştırarak kaynatın. Çorba kaynayınca bir başka tencereye süzdürün.
Salça yerine domates miktarını artırarak da yapabilirsiniz. Sebzesiz de yapabilirsiniz ya da dilerseniz evinizde bulunan değişik sebzeleri, örneğin maydanoz sapı ya da defne yaprağı da ekleyebilirsiniz. Eğer pırasa sapı koyarsanız soğan eklememeniz tavsiye edilir. İsteğe göre domates çorbasını pirinçli de yapabilirsiniz. Süt yerine krema da kullanabilirsiniz. Çorbanın üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serperek çorbayı süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.